Bugün sevgili Arya Bektaş'ın çıkartmış olduğu likit allığı ve likit kontür ürünü var elimde. Ben soğuk alt tonlu olanı aldım tabii ki. En viral olan rengi aldım. Cold Pink. Şeftali gibi kokuyor. Gerçekten soğuk bir rengi var. Bu beni aşırı mutlu etti şu an. Fırçası biraz sertmiş. Tabii ki birkaç tane video izledim. İyi dağıldığını gördüm. O yüzden elimi korkak alıştırmadan sürüyorum. Ve dağılımının kolaylığını görebiliyor musunuz? Bence uygun fiyatlı kontür ürünü olarak son zamanlarda denediğim en güzel ürün olabilir. Şimdi çok merak ettiğim allığı. Hemen dağılıyor, hemen. Şu an cildim tam bir Barbie cildine benziyor. Ve bu kadar uygun bir ürünün yapısı nasıl bu kadar güzel olabilir? Ben bu ürünleri çok beğendim. Arya'ya kocaman öpücüklerimi sunuyorum.